11 Temmuz operasyonu sonrası Sayın Adnan Oktar ve arkadaşlarına yöneltilen sahte suç isnadı sayısı 31'di. Medya bu 31 hayali suçu günlerce en abartılı biçimde gündemde tuttu. Ancak 170'e yakın arkadaşımızın huzuruna çıktığı hakim bu 31 sahte suçtan 25'inin bütünüyle asılsız olduğu kanaatine vardı. Yani daha ilk hakim karşısına çıkışta 31 uydurma suç bir anda 6'ya indi. Ancak medya bu gerçeğe tek satır dahi yer vermedi. Arkadaşlarımızı sanki aleyhlerinde 31 ayrı suçlama varmış gibi karalamayı sürdürdü. Bir insan hakkında çok fazla hayali suçlamanın olması aslında bu iftiraları masa başında kurgulayarak kamuoyuna servis eden organize bir yapının varlığını göstermektedir. Hatırlayalım. Adnan Menderes'i mahkum etmeye karar verenler önceden kamuoyu vicdanını bu haksızlığa hazırlamak için kendisi hakkında aslı astarı olmayan hayali suçlamalar uydurmuşlardı. Sonra da hakkında bebek, köpek, cımbız davası gibi olmadık davalar açmışlardı. Sayın Menderes'in toplum nezdinde itibarını düşürmek için gizli kasasından şantaj yaptığı kadınlarla ilgili fotoğraflar çıktı şeklinde çirkin yalanlar uydurmuşlardı. Rahmetli Menderes haşa bir cinsel sapkınlık içerisindeymiş gibi gösterilmeye çalışılmıştı. Ne yazık ki o dönemde bu yalanlar amacına ulaştı ve bu zulme hiç itiraz eden olmadı. 28 Şubat döneminde de benzer senaryolar devreye sokulmuş, bazı kadınlar ve cinsellik komploları üzerinden çeşitli tezgahlar kurulmuştu. Bunlar üzerinden yürütülen yoğun medya dezenformasyonları sonucunda da dönemin hükümeti düşürülmüştü. Aynı şekilde geçtiğimiz yıllarda FETÖ'cü yargı mensupları tarafından askerlerimiz hakkında olmadık gayri ahlaki suçlamalarıyla kumpas davaları açılmış, kamuoyu aldatılmıştı. Bugün Sayın Adnan Oktar ve arkadaşlarından düzenlenen komplonun da temel mantığı budur. Sayın Adnan Oktar hayatı boyunca gayri ahlaki suçlara karşı mücadele vermiş, taciz ve istismar konularına en büyük tepki ve hassasiyeti göstermiş bir kişidir. Bu konularda en akılcı önerileri getirerek de devlete büyük fikri destekte bulunmuştur. Ne var ki hayatı boyunca en büyük mücadeleyi verdiği gayri ahlaki konular bugün kendi aleyhinde alçakça bir iftira malzemesi yapılmaya